Merhaba Aslan Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının ikinci haftasına giriş yaptık. Şubat 2021 itibariyle Aslan Burcu kadınlarını ve Aslan Burcu erkeklerini bakalım neler bekliyor. Hayattan sizi koparanlar, hayata lanet ettiğiniz insanlar, hayatta sövdüğünüz, saydığınız veya asla tekrar muhatap olmayacağım dediğiniz insanlar bu hafta sizin hayatınıza giriş yapacak mı? Sizinle muhatap olacak mı? Ya da sizin ayrıldığınız insanlar, sizin küs olanlar tekrar gelip sizinle barışmak isteyecekler mi? Sizin kariyer anlamındaki işiniz ne olacak bu hafta? Paralar gelecek mi, gidecek mi? Bereketli bir hafta mı? Sorunlar, problemler ne? Hepsini şimdi size bu hafta Şubat 2021 ikinci haftası itibariyle açıklamaya çalışacağım. İnşallah güzel bir kartlar gelir ve ben de size iyi bir şekilde yorumlamaya çalışırım. Aslan Burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum. Aslan Burcu erkekleriyle devam edip videomu tamamlamayı planlıyorum. Şimdi Aslan Burcu kadınları Şubat 2021 itibariyle ikinci haftası itibariyle bakalım Aslan Burcu kadınlarının potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Evet, Aslan Burcu kadınları, siz o kadar davetkar, o kadar arkadaşlarınızla birlikte olmak isteyen, arkadaşlarınız ya da eşinizle birlikte katılımcı ruhunuzun ön planda olduğu bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bu haftaya giriş yapar iken maalesef ki hane içerisindeki huzursuzluklar, çocukların arasındaki huzursuzluklar, akrabaların huzursuzlukları maalesef ki sizin hayatınızda bir takım atılımların gerçekleşmesine ya da sağlıkla ilgili problemler, atılımların gerçekleşmesine engel olacakmış. Sizin hayattan beklentileriniz ve istekleriniz biliniyor, duyuluyor, görülüyor, hissediliyor. Ama siz nedense istemekten vaz mı geçtiniz? Bir para beklentisiyle birlikte harekete geçmek istiyorsunuz ve ya da bu paranızı nereye kullanmanız hususunda acil yardım mı almak istiyorsunuz bilmiyorum ama Aslan Burcu kadınları bu hafta Size gelen uyarı şu şekilde benim kartlarımda. Arkadaşlarınızın ya da toplumun göremediği veya acilen satılık, devren satılık, ihtiyaçtan satılık, bankadan satılık, icralık satılık gibi durumlarda var. Yani incelediğiniz zaman bu gibi durumlardaki olan yerleri ya da siz mi çıkartmak istiyorsunuz? Yani inşallah siz çıkartmak istemiyorsunuzdur. Bu hafta böyle olaylarda gördüm Aslan Burcu kadınını. Ya siz bir şeyleri elinizden artık çıkartıyorsunuz ya da böyle yerlere alma doğrultusunda harekete geçiyorsunuz. Bu muhtemelen ev kurmak, evin yıkılmaması ya da hanedeki o problemleri toparlamak için bir takım mal varlığınızı elden çıkarmanız hususunda bir durumlar var, karşılaşıyorsunuz. Yani savaşmanız gerekiyor hayata dair ve bu savaş doğrultusunda siz bu hafta Aslan Burcu kadınları ya bir devre mülkü elinizden çıkarıp haneyi kurtarıyorsunuz veya bu acilen devren, yani böyle bütçenize uygun bir yerleri alıp hane içerisine ek ileriki zamanlara yatırım olarak hanenize alıyorsunuz. Bu hafta Aslan Burcu kadınlarını bu şekilde görüyorum. Aslan Burcu kadınları aynı zamanda etrafınıza siz güzel empoze bir, güzel bir enerji veriyorsunuz. İnsanlar sizin auranızdan, sizin enerjinizden, sizin bilginizden, sizin kültürünüzden yararlanmak, sizi öğrenmek ve sizinle birlikte yola çıkmak istemeleri bu hafta itibariyle biraz daha sık olarak gözüktü. Etrafınızdaki insanlar büyük bir ihtimalle konular hakkında, bu konuların hayatınızdaki konuların aydınlanması için yalnız kalmayacağınız, yalnız kalmamanızdan ziyade nasıl bir çözüm getireceğiniz hususunda sizinle birlikte sürekli fikir alışverişinde ve dertleşme gibi diyelim. Dertleşme mi diyesek buna artık, sizden öğrenmek mi istese, ne yapacağınıza dair, nasıl hayatınızı idame ettirmek ya da konuyla ilgili nasıl çözüm bulacağınıza dair sizinle birlikte böyle Merak eden insanlar sizin hayatınızda bu hafta Şubat ikinci haftası itibariyle hayatınızda olacakmış. Yani nasıl bir çözüm bulacağınıza dair Sayın Aslan Burcu kadınları. Biraz sıkıntılı insanların sıkıntılarına ya deva olacaksınız ya da sıkıntılarınızla insanları sıkacaksınız. Ama bu hafta bir mal paylaşımı, bir gayrimülk paylaşımı, bir taşınmaz bir malın, taşınmaz bir gayrimülk emlakın satışları ile ilgileniyor musunuz Aslan Burcu kadınları? Bunlarla ilgili bir enerjinin içerisinde olacaksınız. Yani belki de bir miras kaldı, bir vasiyet kaldı. Onun tapuları ile ilgili, onların alım satımları ile ilgili bütçenin size sizin kısmınıza düşen vasiyetteki yer gibi onlarla uğraşıyorsunuz bu hafta Aslan Burcu kadınları. Ve bu da sizin aynı zamanda hayata dair bir eğitiminiz olduğunu söyledi kartlar. Aslan Burcu kadını için öğrenmeniz gereken bir enerjiymiş. Bu enerjiyi de bu hafta mümkün mertebe yaşayacağınız bir haftanın içerisine giriş yapmışsınız. Şimdi Aslan YouTube kanalıma üye olursunuz. Şubat 3. haftasında da görüşürüz. İyi haftalar diliyorum Aslan Burcu kadınlarına. Şimdi Aslan Burcu erkeklerine geçmek istiyorum. Aslan Burcu erkekleri Şubat 2. haftası itibariyle 2021. Kaderinizin döndüğü, hayatınızın döndüğü, enerjinizin ve kısmetinizin, bereketinin bol olduğu bir haftanın içine giriş yapar iken rakipleriniz ve sizinle aynı kulvarda olan insanlarla aynı projelerde yer alıp çekişebileceğiniz bir işi kapmak hususunda aynı potansiyel enerjiyi gösterebileceğiniz sıkı çalışmayla birlikte gelen bereketli bir hafta sizi bekliyor Aslan Burcu erkekleri. Aynı zamanda eskiden tanıdığınız arkadaşlarınızın ve dostlarınızın desteği full sizinle birlikte oluyor bu hafta. Aynı zamanda Aslan Burcu erkekleri sizin eğer ki sıkı çalışmanız biter, işi boşlar iseniz Rakipleriniz sizden bir işi alıyormuş der kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Bir de sevdiğiniz insanla, partnerinizle çok güzel dakikalar ve saatler yaşayacakmışsınız Sayın Aslan Burcu erkekleri. Aynı şekilde işinizle ilgili, aşkınızla ilgili çok güzel bir destek ve çok güzel bir duygu yoğunluğunun içerisindeyken aynı zamanda sağlık problemleri olan insanlar, Aslan Burcu erkekleri var ise, Aslan Burcu erkekleri sağlık problemleriyle ilgili bir sıkıntınız var ise bu sağlık kuruluşlarıyla ilgili bu hafta irtibata geçmeniz çok olası. Bu insanlar da sizin sağlığınıza çözüm odaklı olacak kişilermiş. Bu enerjinizi ve bu duygusal enerjinizi ve kariyer anlamındaki, mesleki anlamdaki yatırımlarınızdan kazanç sağlıyorsunuz. Bu kazanç doğrultusunda sağlıkla ilgili olan problemler ne ise o problemlerden de üste gelmek için gerekli kuruluşların size ulaşması ya da sizin onlara ulaşmanız sayesinde bir takım sağlık sorunlarıyla ilgili olan durumları atlatacağınızın haberini verdi kartım. Yani bu hafta partnerinizle ya da kendinizle ilgili bir problem varsa, psikolojik bir problem varsa bununla ilgili alacağınız aile destekleri, aile destek yerleri var. Onlarla ilgili irtibata geçebileceğiniz biraz böyle kaderinizin değişmesi hususunda potansiyel enerjinizi durumları düzeltmekle ilgili kullanıyorsunuz ama öyle de bir şey var ki ipin ucunu kaçırırsanız ve bir takım yapılması gereken işlerin peşinden gitmezseniz, söylenen sözlerin bir ertesi güne atarsanız ve yani zamanında bir şey yapmazsanız sizin yerinize gelecek ve sizinle aynı kulvarda koşan insanların ayağınızı kaydıracağı bir haftanın içine giriş yaptınız. Bu yüzden desteğe destek, birilerine destek vermeniz gerekiyorsa gerçekten bu desteği gerçekten uygulayın. Sizin destek almanız gerekiyorsa gerçekten bu kuruluşlara muhakkak ulaşın der Aslan Burcu erkekleri için kartlarım. Şubat 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube kanalıma da üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.